Kardeşlerim, bahçenizde hasat etmiş olduğunuz patateslerin yapraklarını kesinlikle bahçenizde bırakmayın. Çünkü patatesler salgılamış olduğu aleokimyasallarla toprağı yaprağından, gövdesinden ve kökünden toprağı öyle gazlarla enfekte ederler ki kendisinden başka bir bitkinin gelişmesini istemezler. Özellikle tohumdan bir şeyler ekerseniz o tohumların çimlenmesini %99 oranında engellerler ve birçok yabani otun da gelişimini engelleyebilirler. Peki hemen hasattan sonra oraya bir şey ekecekseniz fide ekmeyi tercih edin. Fidenin de olumsuz yönde etkileneceğini unutmayın. Eğer hasattan sonra yaprakları toprak yüzeyinde bırakırsanız, bahçenizde bırakırsanız, bırakmış olduğunuz yerde bu yapraklar fosilleşene kadar toprağı aleokimyasallarla enfekte etmeye devam edecek. Yani siz ilkbaharda geldiğinizde tamamen çürümeyen patates yapraklarının hemen altına ekim yaparsanız o ürünlerin çok büyümeyeceğini, çok iyi köklenemeyeceğini, özellikle tohum ekerseniz de çimlenmeyeceğini unutmayın.